Merhaba arkadaşlar. Bugün lejyonerler kartlarını açacağız. Şöyle bağlayayım. İşte lejyonerler kartları böyle. 5 tane var burada. Bunları açtım, dayanamadım tabii. Birincisinden başlayalım. Birincisinden Iniesta, Ruben Dias, Tete çıktı. Biraz kaldı şuraya. İkincisinden de Abdülkerim Bardakçı. Şurada biraz kartlarını yana. Abdülkerim Bardakçı, Lautaro Martinez, Mert Müldür. Ondan sonra şöyle bir alalım. Burada da Sergio Oliveira. Bunun adını okuyamıyorum. Yabancı yani. Bir de Arda Güler. Genç yetenek. İki tane kaldı. Bunu da açacağım. Enner Valencia, Vinicius Junior, Zlatan İbrahimovic şöyle. Son bir tane bundan da Nestor, Ben Diaz, Tete çıktı. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Görüşürüz.